Bakın bakın nasıl da harıl harıl bir çalışmalar, bir başarılar ve bu arkadaşlar da uzmanlıklarını stratejik bakış açısıyla birleştiren işinin en iyisi benzersiz konuklar. Gelin onları yakından tanıyalım. Ve işte karşınızda Evren Çam. Ofisin en sevdiğin yeri.
Ofisin her yerini çok seviyorum.
Sabah kelebeği misin, gece kuşu mu?
Daha çok gece kuşu diyebiliriz.
Çay mı, kahve mi?
Genellikle çay.
Neyin satın almasını yapsan çok acayip olurdu.
Uzay mekiği parçalarının satın almasını yapsam çok acayip olurdu.
İşinle ilgili seni mutlu eden 3 şey.
Dinamizm, çeviklik ve aile ortamı.
Seni etkileyen, ilham veren kişiler.
Beni en çok etkileyen ve ilham veren kişi Mustafa Kemal Atatürk.
Küçükken ne olmak isterdin?
Küçükken belediye başkanı olmak isterdim.
Zer sana neler kattı?
Zer'de çalışmak her gün yeni bir dünyaya uyanmak gibi. Bana değişim, gelişim, öğrenme ve iyi ilişkiler kurma noktasında çok büyük deneyimler kattı.
Ali Koç'la maç izlemek mi, Rahmi Koç'la seyahat etmek mi, Serhan Turfan'la koşmak mı?
Aslında hepsini çok isterim. Serhan Bey ile koşmak daha kısa vadede yapabileceklerimden bir tanesi. Tabii ki kondisyonuna ayak uydurabildiğim sürece. Ama hayal olarak sorarsanız aslında Fenerbahçe'nin Avrupa'da final oynadığı bir maçı tribünde Ali Bey ile beraber izlemeyi çok çok isterim.